Selam gençler, yeni bir video ile karşınızdayım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Geçen hafta video çekmedim, çekemedim. Açıkçası kendime de bir haftalık bir tatil vereyim istedim. YouTube'a da her hafta video çek, video çek, bir yandan yoruluyorsun çünkü bu da bir ekstra mesai, video çekiyorsun, editliyorsun, yüklüyorsun falan. Bunların tamamı neredeyse bir gün sürebiliyor. Öyle de olunca birazcık da üşenmedim değil, video çekmedim. Bu hafta da müzik marketteydim. List müzikteydim. Bilenler bilir, List müziği de bayağı seviyorum. Sürekli de oraya gidip gelirim. Bilenler bilir. Instagram'dan takip edenler de hikayemde görmüştür. Aslında orada bir video çekecektik. Keman inceleme videoları çekecektik ama vakit kalmadı. Sonraki haftalara bıraktık. Bundan sonra birazcık daha zaten oraya yoğun sık sık gideceğim. Orada da sizler için güzel keman videoları çekeceğim. Özellikle keman, çünkü List Müziğin sahibi Marmara Üniversitesi'nde eski keman hocalarından bir tanesiydi. O yüzden keman konusunda List Müzik güçlüdür. Kaliteli kemanlar getirir ve güvenilir bir yerdir. O yüzden orada illaki keman inceleme videoları çekeceğim. Fakat bu hafta çekemedim. Zamanımız yoktu. Ben de bu hafta başlıktan da gördüğünüz gibi ikinci el keman alırken nelere dikkat etmeliyiz? Nelere dikkatlice bakmalıyız, incelemeliyiz? İkinci elde en dikkat edilmesi gereken konular, hususlar kemanda ne? Bununla ilgili detaylı ve güzel bir video çekmeyi düşündüm ve bugün de bu videoyla karşınızdayım. Hadi gelin yavaştan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce abone olursan çok sevinirim. Aynı zamanda bu ve buna benzer videolardan ilk sen haberdar olmak istiyorsan şu yanda çan işareti var. Onu açarsan harika olur. Aynı zamanda videoyu beğenirsen like atmayı unutma ve bunun dışında da beni yakından takip etmek istiyorsan şurada da Instagram ve Twitter hesaplarım var. Oradan beni takip edebilirsin. Hadi gel videoya geçelim. Şimdi ilk gittik. Selamünaleyküm, aleykümselam. İşte kemanı almak istiyorsunuz. İkinci el bir keman. İlk önce el yapımıysa ve kullanan bir şahıstan, yani kemanı çalan kullanan bir şahıstan alıyorsanız hangi yılda yapıldığını ve aynı zamanda ilk sahibi mi yoksa ikinci sahibi mi olduğunu bir sorun. Sonrasında hangi ustanın yaptığını sorun. Hangi usta tarafından yapıldığını sorun. O ara vaktiniz varsa da ustayı bir Instagram'dan, bir işte Face'tan falan bir araştırın. Nasıl kemanlar yapıyor, neler yapıyor, ne ediyor. Buna bir bakın. Ne olur ne olmaz. Bazen yani her işin kalitelisini yapan da var, kötüsünü yapan da var, kalitesiz olanı yapan da var. O yüzden hemen bir ufak bir zamanınız varsa bir bakın. Sonrasında keman kaç ayda bir ya da kaç yılda bir ya da ne sıklıkta bakım yapılıyor, ne sıklıkta bakım yapılmış bunu bir sorun. Bakımlarını nerede yaptırmış bir sorun. Kemanı yapan ustanın yanında mı yaptırmış yoksa farklı lütiyerlerde mi yaptırmış, bunları bir sorun. Kemanın bakım geçmişini bir sorun. Nasıl araba alıyorsanız ya da ne bileyim işte farklı bir cihaz falan alınıyorsa, bakım yaptırılabilen bir cihaz alınıyorsa aynı şekilde kemanlarda da bakım önemli. El yapımı kemanlarda ilk önce sorup soruşturmanız gerekenler bunlar. Aynı zamanda fabrikasyon olan kemanlarda da fabrikasyon olmasına rağmen bakım yapılmış mı yapılmamış mı bunu bir sorun ve hangi ustada ya da lütiyerde yapılmış onu da sorun. Yani aslında bu süreç aynı. Sadece el yapımında ustası kimin olduğu ve aynı zamanda kaçıncı sahibi olduğu önemli. Gerçi Markalı kemanlarda da kaçıncı sahibi olduğu önemli ama genellikle markalı kemanlarda ikinci ya da üçüncü şahıs almıyor. Yani ilk şahıs alıp ondan sonra ikinci ele düşüp sonra üçüncü el olduğunu çok görmedim. Tabii ki illaki vardır ama pahalı bir markalı keman alınıyorsa siz bir sorun. Bunu yine siz bir sorun. Bunları yaptıktan sonra kemanı incelemek için bakacaksınız tabii. Kemanı aldığınızda benim için önemli unsurlardan biri ilk önce şu delikleri var ya, bu deliklerinden şu taraftaki delik, yani soldaki delikten şöyle içeri doğru bir bakın. Burada bir direk olacak. Buranın içinde bir direk olacak. Biz buna can direği diyoruz. Can direği var mı yok mu? Yani dik bir şekilde duruyor mu yoksa orada bir direk yok mu? Düşmüş mü? Buna bir bakın. Eğer düşmüşse zaten o kemanı bence almayın. Yaptırılabilir mi? Yaptırılabilir. Ama bence hiç almayın. O toplara girmeyin. Başka ikinci el kemanlara bakın. Direkt orada net bir şekilde çizginiz olsun. Size şöyle de göstereyim. Evet. Şu an görmeniz lazım yansımadan falan. Burada bir direk var ve bu direk biz can direği ismini veriyoruz. Kemanın en önemli özelliklerinden bir tanesi burada dik durmasıdır. Bu düşmüşse bence o kemanı almayın dediğim gibi. Sonrasında burada bir direk var. Tamam. İkinci kontrol etmeniz, dikkat etmeniz gereken kısım şu arka bölüm. Şu bölüm. Bu bölüm neden önemli? Bu bölüm klavye ile, yani şu sap bölümüyle bu gövde bölümünün tam birleştiği nokta aslında. Ve bu bölümden herhangi bir kırık, çatlak ya da farklı bir sıkıntı varsa yanlarında, işte şu bölümde, arka tarafında ya da işte ön tarafında şu köşede herhangi bir sıkıntı varsa bu keman akort tutmayabilir. Eski performansını vermeyebilir. Maazallah kemanı çalarken elinizde çat diye ikiye bölünebilir. O yüzden burası önemli. Burada herhangi bir çatlak, çıkık ya da kırık varsa hoşça kal abi diyorsun. Ama yoksa bir sıkıntı yok, çatlak yok, işte kırık yok, bir sıkıntı yoksa zaten akordu varsa, teller gerginse zaten çok bir sıkıntı olmaz, böyle katlanmaz. Ama işte atıyorum akordu yoktur, teller gevşemiştir, burada kırık çatlak vardır, o zaten o kemandan hayır gelmez. Kırık, çatlak bir şey yok burada. Şu bağlantıda diyelim. Tamam mı? Devam edelim. Bu ikisi yok. Tamam. Bu ikisi yoksa birazcık içimiz rahatlayabilir. Sonrasında kemanın şu köşeleri, şu birleşim noktaları, şu ve şu birleşim noktaları. Yani şu bölgeyle şu bölgenin birleşim noktası olan şu ara bölüm. Şu birleşme bağlantı noktalarına dikkatlice bakın. Şuralarında ya da alt kısmında şu bölgelerde herhangi bir çatlak ya da farklı bir çıkmış bir durum var mı? Yani ufaktan bir çıkmış, işte çatlamış, içine göçmüş bir kısım var mı? Buna dikkatlice bakın burada. Bu köşenin de bakın. Aynı şekilde arka tarafında bakın. Aynı şekilde yan tarafında bakın. Üst tarafın buralarına da bakın. Yani komple bunun yanlarını bir kontrol edin. Neden yanlarını kontrol edin? Eğer yanlarında bir sıkıntı varsa üst kapak ya da alt kapakta burada bir işlem gerekebilir. Bu da biraz sizin canınızı sıkabilir. Kemanı aldıktan sonra işte lütiyere götürdüğünüzde yani buraya işlem yapmamız lazım dediğinde o zaman o kemandan aldıktan sonra mahrum olacaksınız bir süre. Aynı zamanda Ekstra bir masraf olacak. Ben buna dikkat ediyorum. Aynı zamanda tınıya falan da etkisi oluyor. O yüzden sonrasında buraya da dikkat edin. Sonrasında üst kapak ve arka kapak. Buralara bakmaya başlayın. Herhangi bir çatlak, kırık ya da farklı bir şey var mı? Zaten keman işlem görmüş mü görmemiş mi en başta da kemanın sahibiyle konuşun. Yani daha öncesinde çatlamış, kırılmış bir yer olmuştur. Lütiyere götürmüştür, yaptırmıştır mesela. Eğer sahibi böyle bir şey olduğunu söylüyorsa orası neresi onu da sorun. Bakın dikkatlice. Düzgün bir işlem yapılmış mı? İşte çatlak kırık hala orada var mı? Ya da işte cilası düzgün atılmış mı? Bunu da bir sorun. Yoksa da yine de siz bir gövdeye bakın. Çatlak kırık var mı? Dikkatlice. Zaten çatlak illaki gözükür ya da kırık illaki gözükür gözle. Gözle göremiyorsanız zaten artık yapacak bir şey de yok yani ona. Ben de gitsem gözümle görmüyorsam ne yapabilirim yani? Anlatabildim mi? Kemandan en iyi anlayan adam bile çaldıktan sonra belki çatlak kırık var diyebilir. Küçük bir noktaysa, gözle görülmüyorsa sese etki ediyordur çünkü. Ama gözle görülür bir şey yoksa, sese de çok etki etmiyorsa onu zaten anlamamız çok zor. Ama baktım bu gövde arka kapakta da ön kapakta da kırık çatlak falan filan yok. Ha çizik olabilir, işte cilayı çıkartmış çizik olabilir, işte ne bileyim rengi bozmuş bir çizik olabilir, ufak şöyle küçük bir çizikler olabilir. Ona yapacak bir şey yok. Enstrüman da olsa, farklı bir cihaz da olsa, bir elinizde olacak bir araç da olsa yine hatalı olabiliyor ya da işte sıkıntılı olmuş ya da zarar görmüş, zedelenmiş bir şey olabiliyor. Ezilmiş ya da işte ufak bir çizik olmuş bir yer olabiliyor. Her araçta ya da her enstrümanda, her alette olabilen şeyler. Enstrümanda da olabilir. Çizikler olabilir. İşte rengin birazcık daha böyle rengi çıkartmış çizikler olabilir. Ufak tefek böyle köşelerinde ufak ama çok çok ufak ezikler olmuş olabilir. Çok ufak yani büyük ezikleri aman diyelim de küçük ufak ezikler olmuş olabilir. Bunlara yapacak bir şey yok yani. İkinci el enstrüman alıyorsunuz. Belki yanlışlıkla elinden düşürmüştür. Ne bileyim işte küçük kardeşi vardır. Onunla oynarken bir şeyler yapmıştır falan. Bunlar olabilen şeyler. Ya da kabında taşıyorsunuzdur. Kaba düzgün koymamışsınızdır. Taşırken git gelle işte toplu taşımada ya da yürürken kapta bir yerlere sürtünmüştür ya da işte ezilmiştir. Bunlar olabilen şeyler. Bunlara çok takılmayın. Açık konuşayım. Yani ufak tefek çiziklere gerçekten takılmayın. Ben hiç takılmam. Yani zaten orası bir vernik ve ya da işte vernik değil de direkt bir cilayla orası düzelir zaten. Onu çok takmayın ya da ufak bir boyayla düzelir. Bunları takmayın. Çok çizikti, şuydu buydu. Tabii fiyattan düşürebilirsiniz. Aşırı derecede bir çizik varsa fiyattan düşürürsün yani kardeşim böyle bir şey var ama enstrüman zedelenmiş biraz diyebilirsiniz ama küçük küçük şeyler varsa, bir iki tane küçük bir şey varsa o kadar da dert etmenize gerek yok bence. Sonrasında her şeye baktık. Neredeyse gövde olarak neredeyse baktık. Şimdi diğer üstündeki araçlara, özelliklere bakalım. İşte kuyruk bölümü, aynı zamanda fix bölümü, köprü bölümü, işte çenelik bölümü, klavye bölümü ve burgu bölümü. Şöyle başlayayım. Aşağı taraftan başlayalım üst tarafa doğru. Şimdi ilk önce bakmanız gereken kısım kuyruk bölümünde burası. Burasında bir ufak bir zedelenme, sıkıntı var mı? Şurada bir Çatlama kırılma altında ya da üstünde bir çatlama kırılma olmuş mu? Buraya bir bakın. Ya da burası böyle bir eğik duruyor mu falan. Buraya bir bakın. Kuyruk bölümünde kuyruğu bir aşağı yukarı yapmaya çalışın. Bakalım bir boşluk var mı? Ufak bir boşluk var mı? Bir sıkıntı var mı? Buna bir bakın. Boşluk yoksa zaten sıkıntı yok. Ama bir boşluk varsa orada biraz çekinebilirsiniz. Gerçi boşluk olma sebeplerinden bir tanesi tellerin gevşek olması. Ama çok fazla boşluk varsa o biraz tedirgin edebilir. Hatta boşluk olup da şöyle şöyle yaptığınızda şu aşağısı da şu tıpa bölümü de böyle yukarı aşağı oynuyorsa zaten onun yuvası yalama olmuştur, büyümüştür. O biraz sıkıntı yapabilir. Ona dikkat edin. Bunun dışında çenelik bölümü oynuyor mu bir bakın. Çenelik bölümü oynuyorsa şu vidalarından şöyle biraz sıkarsınız. Çenelik bölümünde bir sıkıntı yok. Zaten çenelik çıkartırsın, takarsın, farklı bir çenelik takarsın, farklı bir çenelik yaptırırsın. Çenelikte çok büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası ama kuyruk bölümüne bir dikkat edin. Sonrasında fix bölümüne geldiğimizde, şimdi bu fix bölümünde fixler metaldir ve metal demir, işte demir sanırım. Metal demeyeyim de direkt şimdi yanlış bir şey söylüyor olabilirim. Demir ya da metal, orasını net bir şekilde bilmiyorum. Fakat gözle görülür bir, eğer uzun süre enstrüman çalınmadıysa, işte keman uzun süre çalmadı. Adam aldı işte bir ay iki ay kemanı çaldı, işte eğitimine gitti, kursunu aldı. Ondan sonra kemanı bıraktı. 2 sene 3 sene kemanı hiç kullanmadı. Nemli ortamda falan bulundurdu. O zaman burada bu demir fixlerde oksitlenme başlıyor ve buralar yavaş yavaş paslanıyor. Bu yerlerde paslanma var mı? Özellikle şu alt bölümde şurada fix, yani vidanın altındaki bölümde oksitlenmeler oluyor, paslanmalar oluyor. Bunlara bir dikkat edin. Bakın diyelim ki paslanma yok. O zaman şu fixlerle bir oynayın. Hepsiyle oynayın. Teker teker oynayın. Güzel bir şekilde dönüyor mu? Yani vidayı zorlayarak mı çeviriyorsunuz yoksa rahat bir şekilde çevirip açabiliyor musunuz? Buna bir bakın. Bu önemli çünkü. Zorlayarak oluyorsa buraların yağlanması gerekiyordur. O biraz problem olur ama rahat bir şekilde dönüyorsa bir sıkıntı yoktur. Bu konuda kafanız rahat olur. Bunun dışında köprüde şöyle söyleyeyim. Köprüde yamulma var mı yok mu buna bir bakın. Ama genellikle yamulma olsa da yamulmayı düzeltirsiniz. O problem değil. İnternetten bakarak da düzeltebilirsiniz. Ama şöyle enstrümanı aldığınızda tutmayı bilmiyorsanız dahi şuranıza bir koyun. Tamam mı? Şöyle alın. Parmağınızı tellere basmaya çalışın. Parmağınızı tellere basmaya çalışın. Çünkü şu önemli. Bu köprü aslında telle klavye arasında ne kadar boşluk var yok bunu birazcık belirliyor. Köprü birazcık uzunsa tellerle klavye arasındaki boşluk fazla oluyor ve bu biraz sıkıntılı. Çünkü çalmanızı birazcık daha zorlaştırabilir. Köprü yüksek mi değil mi sadece buna dikkat ederseniz, ya sadece demeyeyim, yine köprü çatlak mı kırık mı buna dikkat ederseniz bakarsınız ama deseni şöyle oluyor genelde. Yani şunlar kırık çatlak değil, bunlar genellikle oyma oluyor. Ama genellikle köprü uzun mu ya da tam tersi köprü kısa mı, işte tam böyle klavyenin dibine kadar gelmiş mi, buna bir bakın.
Tabii bunu ne kadar anlayabilirsiniz bilmiyorum ama yanınızda bir keman bilen biri varsa en azından o zaten buna bakar. Ha, köprü uzundur. O zaman köprüyü de çıkartırsınız. Yeni bir köprü takarsınız ya da köprüyü yaptırırsınız, zımpalatırsınız falan. Yine çözümleri var. Klavye bölümünde zaten kırık çatlak var mı buna dikkat edersiniz. O ayrı bir konu. Rengi gitmiş mi gitmemiş mi ona bakın. Çünkü buralarda sürekli parmak basılıyor. Yani birinci pozisyonda keman daha çok çalınır. Özellikle yani başlangıç seviye kemanlarda. Ama üçüncü pozisyonda da keman fazlaca çalınabilir. Bir rengine bakın. Siyah atmış mı atmamış mı ya da işte rengi bozulmuş mu bozulmamış mı buna bakın. Bir de şu yan bölümde kemanın sap bölümü ile klavyenin, yani siyahla bu alt bölümün birleştiği noktaya bir bakın dikkatlice. Burası iyi mi değil mi? Burada bir boşluk var mı? Çıkıntı var mı? Ya da işte ufak bir çatlama var mı? Buraya bir dikkat edin. Burada bir sıkıntı var mı? Buna dikkat ederseniz sizin için rahat olur. Yani genellikle olmaz ama var mı yok mu bir dikkat ederseniz, kontrol ederseniz iyi olur. Gelelim en son kemanın üzerindeki yerlerden bir tanesi olan burgu kısmına. Burgu kısmında dikkat etmeniz gereken şeyler, birincisi burguyu şöyle bir sallamaya çalışın. Böyle bir boşluk var mı? Şu aralıklarda, şu aralık var ya, burgunun girdiği aralıklar. Bu aralıklarda boşluk var mı? Buna dikkat edin. Böyle bir sallayın. Yukarı aşağı oynama yoksa bu iyi. Her burguda buna bir bakın. Ne olur ne olmaz. Çünkü burgunun girdiği yerde burgunun gövdesinden daha fazla boşluk varsa bu biraz problem olur. Var mı yok mu ona bakın. Çünkü akort tutmayabilir. Çok fazla boşluk varsa bu sefer akort tutmaz, dönmez yani. Çevirirsin tekrar döner. Çünkü boştur orası. Buna dikkat ettikten sonra da burguları şöyle bir ilk önce teli gevşetin. Şimdi orada teli kopartabilirsiniz. O yüzden burguları ilk önce bir gevşetin. Yani aşağı doğru bir indirin. Sonrasında biraz sıkın. Sıktıktan sonra o burgu orada duruyor mu? Sıktıktan sonra o burgu orada duruyorsa akort için bize iyi bir ipucu verebilir. Burguyu sıktın. Sıktığın yerde durdu, atmadı. Bu bizi rahatlatabilir. Çünkü önemli özelliklerden bir tanesi. Ama burgu sıktın, burgu attıysa bu biraz problem yaşatabilir bize. Çünkü başlangıç seviyesi kemanlarda, kemanların ilk 2-3 ayında bunu yapabiliyor. Siz ikinci el bir keman alacaksınız. Yapıyor mu yapmıyor mu buna bir dikkat edin. Ha, tam tersi de olabilir. Burgu hiç dönmeyebilir. Bu da biraz problem. Bunları bir kontrol edin. Bunları yaptıktan sonra artık kemanla ilgili bir sıkıntınız kalmaz. Teller zaten paslanmışsa, bozulmuşsa, teller kötü olmuşsa zaten telleri atın çöpe gitsin. Çıkartın, yenisini takın. Yani tellerle ilgili bence kafanıza bir şey takmayın. Telleri bozuk işte paslanmış falan filan. Öyle düşünmeyin. Alacağınız kişiden keman bir yıl iki yıl kullanılmamışsa zaten o telleri kullanmayın. Direkt çıkartın atın. Tabii kemanı çalmamış ama full bakım yaptırdıysa ona bir şey diyemem ama teller 2-3 sene üzerinde durup da hiç çalınmamışsa ve paslanmışsa zaten o telleri kemanın üzerinde bırakmayın. Kemanın üzerindeki dikkat etmeniz gereken hususlar bunlar. Şimdi gelelim yaylara. Yayda dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi, hatta en önemli özelliklerden bir tanesi, şu yay vidası çevirdiğinizde, mesela atıyorum yayı gevşetmek için çevirdiğinizde yay gevşiyor mu? Mesela şu an gevşedi.
Ya da sıkmak istediğinizde yay geriliyor mu? Bak şu an gerildi mesela, görüyorsunuz. Şu an bayağı gerginleşti. Buna bir dikkat edin. Bunun dışında yayın kılları var mı? Fazlaca var mı? Ya da çok fazla böyle azalmış mı? Azaldıysa biraz sıkıntı olabilir. Şöyle göstereyim size. Bak iki yay arasındaki fark. Görüyor musunuz? Birinde kıllar ne kadar azalmış. Birinde kıllar daha ne kadar var. Hatta şöyle yakından göstereyim. Görüyorsunuz değil mi ne kadar azaldığını? Yani neredeyse yarısı gitmiş. Buna bir dikkat edin. Böyle bir şey var mı yok mu? Zaten buradan azalıp azalmadığını anlarsınız. Bunun dışında yayın bir de şu bölüme bakın. Şu yuvada bir sorun, sıkıntı var mı? Böyle kırılmış, çatlamış, işte bir sıkıntısı olmuş bir yer var mı? Bu vidayı tamamen açın. Buraya bir bakın. Bir çatlak, sıkıntı, kırık ya da işte atıyorum bir oyuk içinde farklı bir sıkıntı varsa buna bir dikkat edin. Olmadı buradan bir fiyat düşersiniz. Yayı değiştirirsiniz. Farklı yay alırsınız. Keman iyi olup da yay kötüyse yeni bir yay alırsınız. Zaten yaylar şu an standart yaylar 100-150 lira bir şey. Çok da pahalı değil. Yani tabii alacağınız kemana bağlı. 300 liralık keman alıyorsanız 100 lira yaya verilmez. Ama atıyorum 1000 liralık bir keman alıyorsanız 100 lira verilir. Buraya da bir dikkat ederseniz şurada bir yuva var. Fark etmişsinizdir. Yuvanın girişinde şu dönüyor mu yoksa böyle cart cart girip çıkıyor mu? Yani yalama olmuş mu olmamış mı, buna bir dikkat edin. Yayın şu bölümü şöyle göstereyim. Şu demir kısmı şu siyah kısımdan ayrılabiliyor ki bu ayrılmış durumda, görüyorsunuzdur umarım. Bu olmuş mu olmamış mı buna bir bakın. Bazen ayrılabiliyor, bazen ayrılmıyor. Uzun kullanımda ya da sert kullanımda ayrılabiliyor. Buraya bir dikkatlice bakarsınız yay kısmında. Böyle bir şey olmuş mu olmamış mı, kırılmış mı kırılmamış mı bir bakarsınız. Ona göre dikkat edersiniz diyorum sizlere. Yani benim ikinci el keman alırken dikkat ettiğim konular bunlar. Tabii kemanı alırken orada bir akord ediyorum, akordu yoksa. Akort tutuyor mu tutmuyor mu diye. Siz şimdi gidip de eğer kemandan anlamıyorsanız gidip de akort yapmanız zaten yapamazsınız demeyeyim de yani zor olur, uzun sürer. Aynı zamanda tel kopartma durumunuz var. Daha muhtemel keman alıcısınız. O kemanın daha sahibi değilken kemanın telini kopartmak orada hiç doğru ve iyi olmaz. Risk yani. O işlere girmeyin ama ben akordunu yaparım. Bir akordu tutar mı? Sesine bakarım. Sesi iyi mi değil mi? Ama zaten belirli markaların sesleri iyi olduğu için onun ikinci el kemanlarına baktığınız için ve herhangi bir sıkıntısı olmazsa zaten sesi iyidir siz akortlamasanız da tellerini değiştirir devam edersiniz diye düşünüyorum. Ama ikinci elde her zaman her şey değişiklik gösterebilir ve el yapımı kemanlarda da bunu garanti edemem. İkinci el keman alırken dikkat etmeniz gereken hususlar, konular bunlardı. Tabii ki kemanın kabına da bakarsınız. Çizik ya da işte yırtık mırtık var mı, kırık var mı? Reçine alırken reçinesine dikkat edersiniz. Kırık var mı ya da ne kadar işte kullanılmış, ne kadar işte zarar görmüş. Bunlara bir bakarsınız. Ona göre kemanı alır ya da almazsınız. Ona göre pazarlığa oturur ya da oturmazsınız. Bunlar sizin kararınız tabii. Bu videoda ikinci el keman alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Benim için en azından ben nelere dikkat ediyorum ki sizlere de bakın bunlara dikkat edin diyorum. Bunları göstermeye ve söylemeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun da sonuna geldik. Her videonun sonunda her zaman söylediğimiz gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ama beğenmediyseniz de beğenmemeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, Ve en önemlisi abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.